Sağlık Vakti'nden herkese merhabalar efendim. Fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanı doktor öğretim üyesi Arzu Dinç Yavaş bizlerle beraber. Bugün ozon hakkında konuşacağız. Ben de gerçekten merak ediyorum konuları. Değil mi hocam?
Kesinlikle öyle. Arzu Hanım merhabalar öncelikle.
Merhaba.
Şimdi pek çok meslektaşımız ya da yeni uzman olmak isteyen arkadaşlar bana sorarlar. Hocam ne seçelim, ne seçelim diye. Yani uzmanlık olarak.
Evet.
Ben herkese fizik tedavi öneriyorum.
Evet.
Hakikaten şimdi bir cerrah olarak fizik tedavi neden öneriyorum? Aslında çok önemli bir konudan bahsedeceksiniz. Fizik tedavi hakikaten günümüzde yaşlanan insanların en büyük problemi. Çünkü kronik ağrıları var, kronik sıkıntıları var. Böyle bir giriş yaparak sizin de buna yönelik olarak bildiğim kadarıyla ozonla ilgili bu tip problem olan insanlara müthiş bir çözümünüz var.
Evet. Kesinlikle.
Biraz bundan bahseder misiniz? Ozon nedir?
Tabii ki.
Ne için kullanıyorsunuz? Kimlere kullanıyorsunuz?
Tabii ki. Ben şöyle bir giriş yapayım. Öncelikle güzel karşılamanız için de teşekkür ediyorum. Fizik tedavi rehabilitasyon uzmanı, aynı zamanda ozon terapistim, tamamlayıcı tıp hekimiyim. Bizim branşımız tabii ki ağrı üzerine yoğunlaşan, ağrı tedavisi üzerine yoğunlaşan bir branş olmakla birlikte rehabilitasyon kısmında da birçok önemli rahatsızlığın rehabilitasyonunda, nörolojik rehabilitasyon, ortopedik rehabilitasyon anlamında topluma katkı sağlıyor. Yaş alan bireylerin toplumda sayısının artışıyla birlikte de ağrı tedavisi de çok önem kazanıyor. Biz ağrı tedavisinde birçok farklı uygulama kullanıyoruz. Ozon tedavisi de hem ağrı tedavisi, ağrı oluşturan rahatsızlıkların tedavisi hem de birçok farklı hastalığın tedavisinde kullanılan bir tamamlayıcı tıp yöntemi olarak son yıllarda çok popüler.
Hı hı.
Özellikle COVID enfeksiyonu sonrasında daha çok merak edilmeye başlandı.
Evet, çok öneriyorlar.
Ozon aslında 3 oksijen atomu içeren bir gaz. Ve vücut atmosferde de ozon biliyorsunuz bulunuyor stratosfer tabakasında. Yani doğal bir bileşik. Ozon tedavisinin medikal olarak kullanılma başlaması son 40-50 senede biraz daha yoğun olarak kullanılmaya başlanmış. Öncelikle antimikrobiyal etkileri keşfedilmiş.
Hı hı.
Bunun üzerine araştırılmaya başlanarak ozon tedavisi birçok farklı hastalıkta tedavi yöntemi olarak kabul edilmiş. Son yıllarda da GETAT uygulamaları kapsamında biz ozon tedavisini özel eğitimler sonucunda aldığımız sertifikalarla birçok hastalıkta kullanıyoruz.
Mesela hangi rahatsızlıklarda kullanıyorsunuz hocam?
Şöyle kalp damar hastalıklarında, damar patolojilerinde özellikle kullanılıyor. Birçok iç organ hastalıklarında kullanılıyor. Nörolojik hastalıklarda, nörodejeneratif rahatsızlıklar dediğimiz Alzheimer, demans, Parkinson'da ya da beyin damarlarının tıkanıklığına bağlı gelişen felçlerin tedavisinde.
Yine endokrin hastalıklarda, diyabette, kan şekeri düzenlenmesi, diyabet tedavisine katkı amacıyla, ana tedaviye katkı amacıyla kullanıyoruz. Bunun haricinde dediğim gibi antimikrobiyal etkisi, antiviral etkisi çok fazla. Dolayısıyla enfeksiyon hastalıklarının tedavisinde bunlar hepatitler olabilir, COVID enfeksiyonu olabilir. Hem tedavisinde hem de önlenmesinde son zamanlarda yine çokça kullanıyoruz. Benim branşımla ilgili olarak tabii ki kas iskelet sistemi hastalıklarında, ağrılarda, eklem ağrılarında, fibromiyalji dediğimiz özellikle kadınların daha sık karşılaştığı bir problem, yaygın kas iskelet sistemi ağrısı, yorgunlukla karakterize bir rahatsızlık. Fibromiyajide çok güzel sonuçlar elde ediyoruz. Yine kronik yorgunluk sendromu, bu tür hastalıklarda. Kanser tedavisinde ana tedaviye ek olarak ozon tedavisinin yine faydalı etkileri var. Bu şekilde yara tedavilerinde, diyabetik yaralarda, özellikle diyabetik hastaların çok büyük bir problemi diyabetik yaralar. Yara tedavilerinde de yine ozon tedavisinden faydalanıyoruz.
Hocam ben şimdi şöyle bir soru sormak istiyorum. Ozon konusu tabii ki çok istismar edilen bir konu. Siz sonuçta bir tıp hekimisiniz, aynı zamanda bir öğretim üyesisiniz.
Evet. Evet.
Bunun etki mekanizmasını anlatıp en azından bu işi böyle hani merdiven altı yerlerde, güzellik salonlarında yani ozon terapisi diyerek bir sürü insan aslında istismar ediliyor.
Hı hı.
Siz bir tıp hekimi olarak, bir öğretim üyesi olarak bu konunun mekanizmasını ve neden sizin yapmanız gerektiğini biraz bahseder misiniz?
Hı hı. Evet, evet. Tabii ki. Teşekkür ederim. Şimdi biz hekim olarak dahi belirli bir eğitimden geçerek, belirli bir sertifikasyon programından geçerek bu uygulamayı yapma hakkı elde ediyoruz. Dolayısıyla gerçekten kıymetli bir uygulama. Etki mekanizmalarına gelirsek, vücutta çeşitli bağışıklık sistemini uyarıcı maddeleri salgılanmasını arttırıyor.
Hı.
Dolayısıyla immün modülatör dediğimiz bağışıklık sistemini düzenleyici etkileri var. Yine kalp damar hastalıklarında, dolaşım problemlerinde damar genişlemesini sağlayan bazı maddelerin vücutta salgılanmasını ozon tedavisi aktive ediyor, arttırıyor. Dolaşım düzenleyici etkisi var. Yine verdiğimiz ozon gazını biz kana karıştırıp veriyoruz. Bol oksijenlenmiş kan vücutta tüm damarların ulaştığı tüm dokulara ulaşarak oksijenlenmeyi arttırıyor. Böyle bir etkisi var. Bunun yanı sıra dediğim gibi Antimikrobiyal, antiviral etkileri var. Yani direkt olarak mikroorganizmaları hasarlayıcı ve dolayısıyla enfeksiyonları durdurucu, tedavi edici etkileri var. Keza biz ozon gazıyla süperoksit radikalleri denilen maddeleri ortaya çıkarıyoruz. Bir oksidatif stres oluşturuyoruz vücutta ve buna yanıt olarak, şimdi bu kelimeyi zaten duymayan yoktur, antioksidan vücutta antioksidan mekanizmayı tetikliyoruz. Antioksidan mekanizmada zaten vücudun savunmasını destekleyen, savunma sisteminin en önde gelen mekanizmalarından birisi. Yaşlanma süreci, bütün enfeksiyonlar, romatizmal hastalıklar vesaire, bunların hepsinde antioksidan mekanizmalarda çok etkili. Dolayısıyla biz ozon tedavisiyle tüm bu mekanizmaları tetikliyoruz. Gene romatizmal hastalıkların özellikle kronik otoimmün hastalıklar ismini verdiğimiz hastalıklar vücudun kendi kendine karşı bir bağışıklık yanıtıyla ortaya çıkan hastalıklar. Ve bu yanıtı uyandıran maddelerin salgılanmasını da ozon tedavisi azaltıyor. Dolayısıyla vücuttaki iltihabi reaksiyonun gelişmesini de azaltıyor. Romatolojik hastalıklarda da böyle tedavi edici etkileri var.
Peki bir şey sormak istiyorum. Mesela vücuttaki Covid'le alakalı mesela antikor seviyesini ozon düşürür mü?
Ozon tedavisi...
Yani aldığımız ozon vücuttaki o antikorun düşmesine neden olur mu?
Hayır, antikorlar zaten enfeksiyonlara karşı koruyucu maddeler.
Hı hı.
Dolayısıyla bizim alacağımız ozon tedavisi antikor seviyelerini de destekleyici ve hatta genel olarak sadece COVID'e karşı oluşan antikor değil, tüm bağışıklık sistemini destekleyici, bağışıklıkta rol alan birçok başka maddenin de vücutta salgılanmasını arttırıcı etkileri olacaktır.
Hı hı. Hı hı.
Hocam ben şöyle bir şey sormak istiyorum size. Mesela günümüzde biliyorsunuz PRP uygulaması, PRP uygulaması veya ozon terapisi gibi bir takım yöntemler çok fazla popülerize ve popülerize edilmeye de çalışılıyor. Şimdi ozonla ilgili olarak bilimsel çalışmalar, makaleler hakikaten bunun etkili olduğunu destekliyor mu? Çünkü PRP ile ilgili mesela hakikaten ciddi anlamda bunun üzerine düşülüyor. Yani biz de uyguluyoruz biliyorsunuz, saçta olsun, işte yüzde olsun onun bir takım etkilerini. Fakat hani ne yaparsak yapalım aslında çok da büyük bir efektinin olmadığını aslında hepimiz de biliyoruz yani. Fakat bununla ilgili çok ciddi çalışmalar var ama hiçbir zaman textbook'a girecek çalışmalar daha değil. Ozon için böyle bir şey var mı?
Ozon tedavisiyle ilgili de son yıllarda artmış sayıda <coughs> çalışmalar var. Tabii ki dediğiniz gibi bir tedavinin genel kabul görmesi için çokça bu konuda çalışma yapılıyor olması lazım. Tekrarlanabilen, kanıta dayalı tıp dediğimiz şeyde tekrarlanabilen, ölçülebilen metodlarla yapılan araştırmalar olması lazım. Ozon tedavisi aslında bu konuda yükselen bir trend. Son zamanlarda çalışmalar da çokça arttı. Bu çalışmaların sonuçları genellikle çok olumlu. Ama tabii ki bir şeyin dediğiniz gibi kabul görmesi için çok daha uzun araştırma süreçleri gerekiyor. Ozon tedavisinde yapılan çalışmaların sonuçları genel olarak çok olumlu.
Peki mesela 30-40 yıldan beri uygulanıyor dediniz ya. Yani şu an mesela textbook'larda, mesela fizik tedavi kitaplarında olsun ya da algoloji ile ilgili kitaplarda ozona yönelik olarak artık oturmuş bir tedavi yöntemidir. Bu hakikaten bütün hastalar için faydalıdır diyebilir miyiz?
Şöyle, eskiden bu ve benzeri tedaviler biliyorsunuz alternatif tıp yöntemleri gibi isimlendiriliyordu. Artık tamamlayıcı tıp yöntemi olarak isimlendiriliyor. Bu demektir ki artık ortodoks tıbbına, yani klasik tıbba da yavaş yavaş entegre olmaya başlıyor. Bizim branşımız da fizik tedavi rehabilitasyon branşı da tamamlayıcı tıp yöntemlerini aslında en fazla kullanan ve kendisine dahil edip tedavilerinde uygulayan bölümlerden, branşlardan birisi. Klasik tedaviler arasında yer almasa da tamamlayıcı tıp yöntemleri olarak bizler uyguluyoruz. Hatta bununla ilgili çok yaygın artık çalışmalar, kongreler dahi düzenleniyor.
Peki ozon terapi kimlere uygulanmaz?
Ozon tedavisini uygulamadığımız durumlar aslında çok kısıtlı. En önemlisi glukoz 6 fosfat dehidrogenaz dediğimiz bir enzim var vücutta. Bu enzim eksikliği olan kişilerde al yuvarlar ozona karşı daha hassas olabileceğinden dolayı favizm adı verilir bu rahatsızlığa.
Hı.
Yeşil bakla, taze bakla alerjisi olan kişilerde biz bunu uygulamıyoruz.
Hı.
Kesinlikle uygulamadığımız bir durum bu. Bunun haricinde kontrolsüz bir hipertiroidi varsa, yani tiroidde aşırı bir çalışma varsa
Hı hı.
veya yine kanama pıhtılaşma bozukluğu, kan hastalığı varsa o durumlarda uygulamıyoruz. Bir de gebelikte genel olarak hani birçok tedavi gebelikte müdahale anlamında uygulanmıyor.
Önerilmiyor.
Bunun dışında çok fazla uygulanmadığı bir durum yok.
Peki uygulamayı nasıl yapıyorsunuz? Yani kan alıp içerisine ozon gazı verip tekrar mı uygulanıyor?
Tekrar geri veriyorlar.
Yoksa başka yöntemleri de var mı?
Şimdi evet, birçok farklı yöntemi var.
Ana yöntem majör otohemoterapi adını verdiğimiz kan ozonlaması. Bu uygulamada hastadan belirli bir miktar kan özel bir cam şişeye alınıyor, az bir miktar. Ve bu kana ozon oksijen gazı karıştırıyoruz ve tekrardan hiç başka bir şey ilave etmeden aynı damar yoluyla serum setiyle hastaya oksijen ozonlu kanını geri veriyoruz. Bu en sık uygulama yöntemi. 15-20 dakika içinde biten gayet rahat ve konforlu bir yöntem. Bunun dışında bir de yine belirli bir miktar, az bir miktar kan alıp ozon gazıyla karıştırıp kas içi enjeksiyon olarak uyguladığımız minör otohemoterapi yöntemimiz var.
O nasıl oluyor? Yani iğne şeklinde mi?
Evet, normal enjeksiyon şeklinde, kas içi enjeksiyon şeklinde. Bunun haricinde de torbalama dediğimiz, özellikle yara tedavisinde kullandığımız, işte diyelim ki ayakta bir açık yara var, diyabetik yara var. Bir torba içine, tabii bu özel bir torba, ekstremiteyi, ayağı alıyoruz ve ozon gazı şey yapıyoruz, torbanın içine ozon gazı veriyoruz. Ciltten bu ozon gazının emilmesini, alınmasını sağlıyoruz. Bunun da gene yaralar üzerine tedavi edici etkisi var. Bir diğer uygulama alanı rektal, vajinal olarak da gazın direkt olarak uygulandığı yöntemler var. Biz ağrı tedavisinde yine lokal enjeksiyon olarak ya da eklem içi enjeksiyon olarak ya da omurga enjeksiyonları olarak da ozon gazını kullanabiliyoruz.
Evet. Peki mesela hastaya sıkıntı veren bir uygulama mı yoksa herhangi bir yan etkisi var mı? Mesela ben de yaptırıyorum ve arada bazen korkuyorum, yani ne bileyim psikolojik olarak belki de, yani hani bir yan etkisi olur mu? Ne bileyim işte kalbi etkileyen bir durum ortaya çıkar mı gibi ya da hani yapım esnasında herhangi bir komplikasyonla karşılaşılabilir mi?
Hı hı. Şöyle, aslında çok belirgin bir yan etkisi yok. Eğer biraz önce söylediğim yapılmayacağı durumlara dikkat ederek hasta seçiliyorsa zaten çok önemli bir yan etkisi yok.
Sonrasında falan da yok yani.
Sonrasında da yok. Şu olabilir, aslında bu isteyebileceğimiz bir etki bile. Belirli bir süre rehavet, evet, şöyle bir sakinlik, uyku hali ki bunlar zaten istenen etkiler.
Uyku hali <chuckles> kesinlikle oluyor. Evet.
Bunun haricinde çok önemli bir yan etkisi yok. Ama tabii ki mutlaka tecrübeli ve eğitimli eller tarafından uygulanması önemli.
Peki son olarak hocam bel ve boyun fıtığında biliyorsunuz ozon terapisi yapılıyor.
Evet.
Onlardaki etki mekanizması nedir? Yani o fıtığı ne yapıyor? Buharlaştırıyor mu? İçine mi sokuyor yoksa eritiyor mu?
Evet, evet.
Küçültüyor mu? Nasıl bir mekanizmayla bunu etkiliyor?
Şimdi kemoliz denilen bir etki mekanizmasıyla ozon İntradiskal uygulamasında orada kimyasal bir şekilde diskin küçülmesini sağlıyor ve dolayısıyla biraz daha disk hacmi küçülerek fıtıklar geri küçülebiliyor, geri dönebiliyor. Yine bölgesel olarak enjekte edildiğinde antienflamatuar etkisi var, ödem çözücü etkisi de var. Dolayısıyla orada eğer bir ödem varsa ilgili ağrı oluşturan bölgede onun da gerilemesini sağlayarak ağrıyı azaltıyor.
Peki son olarak şunu sormak istiyorum size hocam. Ne sıklıkta yapılmalıdır?
Ozon tedavisini biz haftada 2 seanslık kürler halinde uyguluyoruz. Toplam 10-12 seanslık kürler halinde uyguluyoruz. Ve bu kürlerin de yıl içinde tekrar edilmesini tavsiye ediyoruz. İyilik halinin, sağlığın devamı açısından bu kürlerin de tekrar edilmesini öneriyoruz.
Haftada bir yapılmasında da fayda var mıdır?
Haftada bir de yapılabilir ama hani etkisinin devamlılığı açısından belirli bir vücuttaki doz sabitlenmesi açısından haftada 2 seanslık kürler daha uygun olur.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Efendim fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanı doktor öğretim üyesi Arzu Dinç Yavaş bizlerle beraberdi. Sağlık Vakti devam ediyor.